Evet değerli dostlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu sefer balık. Şu anda voltalarımızı atmış bulunuyoruz. İnşallah. Genelde turna balığı ve sazan. Yoğunlukla sazan. Şu anda beklemedeyik. Evet, karşıda da arkadaş tutuyor ama tuttu mu tutmadı mı bilmiyorum. Daha önce burada kangal köpekleriyle beraber bir videom olmuştu. O zaman da tabii ki yine balık tutmaya gelmiştik ama pek balıkla şu anda ilgilenmiyoruz. Genelde solucan, solucanla tutuyoruz. Bizim burada hamur ve solucan sazanın geldiği, daha daha çok sevdiği yemlerden bir tanesi. Burası gölet. Yıllardan beri geliriz daha çok. Sazan tutmuşuzdur. Yani bir iki kere de turna tutmuşumluğum vardır. Sürekli turnaya atmadığım için sazana ben veriyor. Güzel bir yer. Tenha, bugün hava sakin. Arkadaş tuttu mu tutmadı mı bilmiyorum, atıp duruyor. O genelde herhalde turnaya atıyor çünkü at çek yapıyor.
Evet, bizim emektar. Bu arka tarafında burada badem, e, kayısı, vişne, kiraz, e, dut tipi ağaçlar var. Yıllar önce burası mükemmel bir yermiş ama şu anda tanıtımı da yapmıştım daha önce. Böyle bir yerde. Şu anda bekliyoruz bakalım. Bu baltalarımız ben evet. Olmuş. İç Anadolu'nun ilk başakları. Buğday başakları. Bu da kayısı ağacı. Bunlar küçük çiçek ağaçları. Sana desem şeftali, badem ağaçları. Armut ağacı. Varlığında karadan bakayım şimdi. Bunun içinden ya ta adam boyu ya. Nasıl bir ekim maşallah. Helal olsun valla. Vallahi altıncı ayın girmeden diz kapağıma inan göbeğime çıkıyor yani. Şaşırıyorum ya. Vallahi şaşırıyorum. Armut ağacı kurumuş. Badem ağaçları. Şu üzümün güzelliğine bak. Allah Allah. Yani kendine bir yer bulmuş. Ağacın tepesine kadar. Ağaç kuru. Normalde badem ağacı. Belli ama üzüm ta tepesine kadar çıkmış. Allah. Armut ağacı.
Armutlar var. Zamanla bizim öncelikle badem ağaçlarına bir uğramamız lazım. Aylar önce bir çekim yaptığımda bademlerin olup olmadığını bize söylemiştim. Değerli dostlar, evet, bademlerin yani bu kadar dağları kırılıyor ya. Maşallah maşallah. İncir ağacımız, alıç ağacımız, badem ağacımız. Yani bu bu şekilde bir tane kopartayım dedim. Yani bayağı bir eziyet çektik. İnşallah kısmet olursa bunlara zamanında buranın şu anda kimse yok arkadaşlar. Yani burası bayağı bir zamanında ilerlemiş bir bahçeymiş yani. Yani şimdi bir ay sonra gelip bunların tadına bakmak lazım. Şu anda yiyorum ama kayısı tadı, yani kayısının tadını veriyor. Şu anda bir lezzeti yok. Palamut. Evet, şöyle uzaktan göletimizi de çekelim.
Bayağı bir inşallah zamanı geldiğinde bu badem ha, bademleri afiyetle yiyeceğiz. Tabii ki bizim gibi gelen çok vatandaş vardır buralara muhakkak. Onlar da görmüştür ama bizim kısmetimizde ne varsa onu yiyeceğiz. Güneş de tam çektiğimiz tarafa vuruyor. Zamanla yiyeceğiz. Afiyet olsun bize. Tabii ki kısmet olan diğer arkadaşlara. Çünkü bize ait de olmadığı için bura sahipsiz. Sahipli de sahipsiz yani. Barajımızın genel görünümü. Vatandaş gitti herhalde. Yok, gitmemiş. Karşıda.
Vatandaş karşıda. Ördekler zannedersem yavrularıma zamanları denilebilir. Bizim buranın meşhur ördekleri. Evet, diğer tarafta bir tane daha var. Oltalarımıza doğru gidelim bakalım. Evet. Oltalarımız da bahçeye dolanıp geldikten sonra oltalarımız sakin bir şekilde balığın vurmasını bekliyor ama şu ana kadar herhalde ziller çalmadı. Bekleyeceğiz. Balık işi sabır işi. Diğer arkadaş herhalde gidiyor. Şu kısma atsak bir oltanın birini zannedersem bu iş olur gibime geliyor.
Sanırsam bu kırmızı araba. Ya suyun çıkış ve akış tarafı yukarı dere boyu. Yukarıya doğru. Zannedersem ufak ufak yağmur atıştırıyor. Evet. Kangaları çektiğim yer buraydı. Zannedersem. Şurasıydı, evet. Balıklar zıplamaya başladı. Ya arkadaş, suyun içinden o biçim büyük büyük balıklar gidiyor. Bizim voltalara hiç uğradığı yoktur. Hayatın demedi ya. Sanki bir zile vurur gibi etti ama. Allah. Aslında mükemmel bir balık tutma yeri ama biraz zamanla yavrulama dönemi şu anda. Ama ister istemez yavrusu da varsa tutarız. Geri bırakmak zorundayız çünkü onu öyle götürdük zaman bir sürü cana kıyacağız. Yapamayız yani. Balık tutamazsak biz de mantar közleriz. Yapacak bir şey yok. Her zamanki halimiz.
Evet. Hava da karardı. Ufak ufak yağmur da dökülüyor gibi bir hali var. Havada hava hafif hafif soğudu. Voltalarımızda şu anda herhangi bir kıpırdama yok. Her zamanki gibi bu balıkların kuyruğundan tutup getirmek lazım. Biz mantarlarımızı yemeye devam edelim. Evet. Bir manzara daha. Evet. Mükemmel beş. Şimdi bu kadar. Şu anda hiçbir kıpırdama kesinlikle yoktur. Genelde inşaat sektörüyle uğraşıyoruz ama doğal olduğu için ikinci etapta tabii ki balık vazgeçilmez bir heves. Ee, tutsak da tutmasak da herhangi bir sorunu yok. Gelirsin. Yani burada vakit geçirmek, dinlenmek, bu, bu ortamdaki bu ağaçların altında gerçekten enteresan bir yer. Ördeğimizin yüzüşü de mükemmel ha. Kesinlikle yavruları var. Çünkü defalarca denk gelmiştim ama tabii ki o zaman kameraya çekme fırsatımız olmadı. Şimdilik bu kadar diyelim. Herkese selamlar, saygılar, hayırlı vakitler.